60 dakikada eski sevgiliyi geri kazanmaya başlamanın en garantili yolundan bahsedeceğim bu videoda. Lütfen her şeyi değiştirmek için, eski sevgiliyi geri kazanmak için gerçekten bu videoyu sonuna kadar izle. Hemen şu anda videoya geçmeden beğen, yorum yap, kanalıma abone ol. Bu şekilde tüm yeni videolarım eski sevgilini en kısa zamanda geri kazanman için direkt önüne çekecek algoritmadan dolayı bu şekilde eski sevgilini en garantili şekilde geri kazanabilirsin. Evet sevgili arkadaşım. Öncelikle eski sevgilini geri kazanmak için birçok yöntem denemiş olabilirsin ve şu anda kendini çaresiz hissediyor olabilirsin. Üzgün hissediyor olabilirsin ve ben bunu tamamen anlayışla karşılıyorum. Çünkü ben de senin gibi bu yoldan geçtim ve çok büyük acılar yaşadım. Çok kısa benim hikayem, ben de eski sevgilim tarafından terk edildim ve yaklaşık 6 ay sonra uyguladığım özel bir yöntemle eski sevgilimi geri kazandım ve bu yöntemi de senin gibi insanlarla paylaşarak bugünlere geldik ve dolayısıyla şu anda sana da çok önemli bilgiler vermek istiyorum. Aynen Cüneyt'te de olduğu gibi Cüneyt bir danışanım da zamanında geldi. Eski sevgilisi onu terk etmişti ve eski sevgilisini benim yöntemimle en kısa zamanda geri kazandı ve şu anda Cüneyt çok mutlu, başarı hikayelerinde bulabilirsin. Benim YouTube videolarımı izliyorsan YouTube kanalımda. Şimdi eski sevgiliyi 60 dakikada geri kazanman için bu 60 dakikanın sana ne vermesi gerekiyor? Bundan bahsetmek istiyorum. Bir, şunu vermesi gerekiyor o 60 dakikanın. Nerede hata yaptın? Bu hatayı net bir şekilde bu 60 dakika içinde öğrenebilmen gerekiyor. İki, nasıl eski sevgilini geri kazanabilirsin? Yani bu hatayı yapmayı nasıl durdurabilirsin ve nasıl onu geri kazanmak için doğru adımlar atabilirsin? Bu 60 dakikada bunları öğrenirsen ancak o zaman eski sevgilini geri kazanabilirsin. Dolayısıyla ben bu 60 dakika içinde sana bunu vermek istiyorum. Peki bu 60 dakikaya nasıl ulaşabilirsin? Bu 60 dakikaya bana WhatsApp üzerinden yazarak ulaşabilirsin. WhatsApp üzerinden bana yazdığında konuyla ilgili detaylı bilgiyi sana vereceğim. Dediğim gibi çok önemli ipuçları seni bekliyor. Doğru zamanlamayı nasıl yapabilirsin? Eski sevgilini gerçekten nasıl geri kazanabilirsin? Bütün bu bilgiler burada seni bekliyor olacak. Dediğim gibi eski sevgiliyi geri kazanmak 60 dakika içinde bu eski sevgiliyi geri kazanma olayını başlatmak mümkün ve eski sevgiliyi gerçekten geri kazanmak mümkün. Dolayısıyla şimdi bana WhatsApp üzerinden yaz. Sana 60 dakikada detaylı bir şekilde bunu nasıl yapılabileceğini açıklayacağım diyorum.
Bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Dediğim gibi önemli olan burada senin kendini de geri kazanman, sadece eski sevgilin değil. WhatsApp üzerinden bana yaz ve bu konuyu ele alalım. Eski sevgilini geri kazanmaya hemen şu andan itibaren başla diyorum. İlgine teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.